Türkçenin kodlarından herkese merhaba. Bugünkü dersimizde cümlenin ögeleri ile ilgili bilmemiz gereken birkaç önemli noktadan bahsedeceğim. İlk olarak karşınızda şu ana kadar gördüğümüz öge sorularımızı barındıran bir tablo görüyorsunuz. Cümlenin ögelerini bulmak için herhangi bir cümleyle karşılaştığımızda ilk derslerimizde bir kelimeden bahsetmiştik, yöntem kelimesi. Bu kelimedeki harflerin izlediği sırayla ögeleri bulmamız gerektiğini söylemiştik. Herhangi bir hataya düşmemek için. Neydi o sıra? Evet, yöntem kelimesinin ilk harfi olan yüklemle işe başlamalıydık. Yüklem bir cümlede ne şekilde bulunuyordu? Hemen hatırlayalım. Evet, bir cümlede yüklemin bulunma şekli iki tanedir. Nedir bunlar? Ya o cümledeki çekimli fiilleri tespit edeceğiz ya da o cümledeki ek fiilleri tespit edeceğiz ki biz o cümlenin yüklemlerini ya da yüklemini diyelim tespit etmiş olalım. Çünkü her cümlenin bir yüklemi vardır, değil mi? Evet, ek fiil ve çekimli fiiller bize yüklemi veriyordu. Yüklemi bulduktan sonra da yöntem kelimesinin ikinci harfi olan ö yani özneyi bulmamız gerekiyordu. Sıramız bu şekildeydi. Özne de yüklem eğer bir çekimli fiilse zaman ve şahıs ekini attıktan sonraki kısma an, en ve kim ne sorularını getiriyorduk. An, en eki, kim ne soruları. Bu şekilde öznemizi buluyorduk. Yüklem eğer bir ek fiilse bu defa da ek fiilimizi söylüyoruz. Tabii ki yine zaman ve şahıs kısımlarını çıkardıktan sonra. Ee, ek fiilin ardına da olan ne ya da olan kim sorularını ekleyerek öznemizi tespit ediyoruz. Özneden sonra bulmamız gereken öge nesne. Buna çok önem vermeliyiz demiştik o zaman. Çünkü nesneyi önce bulursak belirtisiz nesne ve öznenin karışabileceğini belirtmiştik. Evet, özneden sonra e, yüklemin başına kimi ve neyi sorularını getiriyoruz. Bu sorularımızın sonunda belirtme halekinin bulunduğunu söylemiştik. Dolayısıyla aldığımız cevapların sonunda da yine belirtme halekimiz vardı. Yani I, I, U, Ü şeklinde belirtili nesne bu şekilde bulunuyordu. Yüklemin başına getirilen kimi ve neyi sorularının sorulması ve alınan cevapla. Ardından belirtisiz nesneye geçmiştik. Belirtisiz nesne de Özne ile birebir aynı soruyu barındırıyordu. Dolayısıyla belirtisiz nesnede biz bu soruyu yüklemin başına getirerek sormalıydık. Ama öznede yüklemdeki zaman ve şahıs ekini attıktan sonraki kısma getirerek sormalıydık. Tabii ki e, özne belirtisiz nesneden daha önce tespit edilmesi gerekir. Yani önce yüklem, ardından özne, ardından nesne. Bu sırayı gözetirsek de herhangi bir karışıklık yaşamayacağımızı söylemiştik. Evet, ardından zarf tümlecine geçtik. Zarf tümlecinde sorularımız nasıl, ne zaman, niçin, ne kadar, neden, nere ya da hangi yöne, hangi takdirde, ne ile ve niye sorularını içeriyordu. Aynı zamanda zarf tümlecinin içerisinde zarfların ve zarf fiillerinde olduğunu söylemiştik. Yani nerede bir zarf var, nerede bir zarf fiili var, o aynı zamanda zarf tümlecidir demiştik. Ardından dolaylı tümlece geçtik. Dolaylı tümleçte de tıpkı belirtili nesnede olduğu gibi bir takım hal eklerinden bahsetmiştik. Neydi bunlar? E, D'den yönelme haleki, E, A, bulunma haleki, D, D, T, T, ayrılma haleki, dan, den, tan, ten. Bu ekler dolaylı tümleç sorularının tamamında bulunuyordu. Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden. Bu soruları yüklemin başına getirip sorduğumuzda aldığımız cevapların sonu da yine E, D ve den halekleriyle bitiyordu. Bu da bizim zaten dolaylı tümleci diğer ögelerden ayırmamızı kolaylaştırıyordu. Evet, devrik cümlelerle ilgili bir özellikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, devrik cümleler daha çok işte şiirlerde geçen cümlelerdir. Bu gibi cümlelerde öge e, bulmanız istenirse ve siz e, herhangi bir sıkıntı yaşamak istemiyorsanız bu cümleleri kurallı cümle haline getirip o şekilde öge bulabilirsiniz. Bu defa asla yanılmazsınız. Bakın cümlelerimize. Evet, ilk cümlemiz: Damla damla ağlıyor gül yabancının omuzlarında. Böyle bir cümle. Hemen ben bunu kurallı bir cümle haline getireceğim. Yüklemi sona atıyorum ve diğer ögeleri özne başta olmak üzere sıralıyorum. Gül yabancının omuzlarında damla damla ağlıyor ve burada ögeleri buluyorum. Burada bulduğum ögeler diğer cümle için de geçerli. Ağlıyor yüklem. Ağlayan kim ya da ne? Gül, değil mi? Evet, bu nedir? Öznedir. Hemen belirttim. Ardından nerede ağlıyor desem, yabancının omuzlarında. Bakın dolaylı tümleç. Bunu da belirtiyorum hemen.
Evet. Nasıl ağlıyor desem, damla damla ağlıyor. Bu da zarf tümlecidir. Demek ki ben herhangi bir devrik cümleyle karşılaştığımda zorlanıyorsam eğer o haliyle yapmakta kurallı hale getirir ve bu şekilde bulurum. Aynı ögeler diğer cümle için de geçerli. Gözyaşların çürüttü gömleğimin kolunu. Hemen yüklemi attım en sona. Çürüttü yüklem. Çürüten ne? Gözyaşların. Özne. Neyi çürüttü? Gömleğimin kolunu. Bakın belirtme halekini almış bir nedir? Belirtili nesnedir. Zaten sorumu ne şekilde sordum? Neyi çürüttü dedim, değil mi? Demek ki ben devrik cümlelerde karşılaştığımda eğer herhangi bir sıkıntı yaşamak istemiyorsam bu defa ne yapacağım? Kurallı hale getirip o şekilde öge bulacağım. Bir diğer önemli nokta, e, ögeleri ayırdıktan sonra sağlama yapabilirsiniz. Yani tek tek kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde e, herhangi bir hata yaptıysanız ortaya çıkacaktır. Tabii ki daha başlangıçta yaptığınız cümlelerde bu uygulamayı yapmalısınız. Zaten e, fazla fazla soru çözdükçe artık iyice seri hale geleceksiniz öge bulma noktasında. Ve test sorularında da tek tek kontrol etmenize gerek kalmayacak. Babam yarın sabah bütün aileyi çay bahçesine götürecekti. Götürecek yüklem, götürecek olan kimmiş? Babam. Özne. Ee, nereye götürecek? Ya da önce belirtili nesneyi bulalım. Kimi götürecek? Bütün aileyi götürecek. Bakın belirtili nesne. Nereye götürecek? Çay bahçesine götürecek. Dolaylı tümleç. Aldıkları ekleri de bu arada belirtelim. Evet. Ne zaman götürecek? Yarın sabah götürecek. Zarf tümlecidir. Tekrar tekrar kontrol ediyorum. Götürecek yüklem. Götürecek olan kim? Babam. Ne zaman götürecek? Yarın sabah. Nereye götürecek? Çay bahçesine. Kimi götürecek? Bütün aileyi. Bu şekilde sağlama yapabilirsiniz. Eğer cümlenizde bir soru kelimesi varsa biz bu soru kelimesi için hangi ögedir demeliyiz? Şimdi bu sayfada bunun cevabını bulacağız. Farz edelim ki cümleniz baban ne zaman gelecek olsun. Gelecek yüklem. Gelecek olan kim? Babam, özne. Peki ben ne zamana ne diyeceğim?
Uygulayacağınız birinci yöntem şudur. Ee, hani her ögenin bir sorusu vardı. Onu bulduran bir soru vardı. Ee, bu sorulardan e, herhangi biriyle karşılaştığınızda o soru hangi ögenin sorusuysa o ögedir. Mesela ne zaman hangi ögenin sorusuydu? Zarf tümlecinin sorusuydu. Dolayısıyla bana böyle bir cümle verilse ben bu cümlede ne zaman için zarf tümleci derim. İkinci yöntem de şudur. Hangisi kolayınıza gelirse onu uygulayabilirsiniz. Ya da birini yapıp diğerini de sağlaması şeklinde kontrol edebilirsiniz. Size verilen soru cümlelerinde soru kelimesi yerine aynı cümlede sadece o kelimeyi değiştirerek bir cevap vermeyi deneyin. Kapıdaki kimmiş sorusuna cevap veriyorum. Kapıdaki Kaan'mış. Bakın, kim yerine Kaan geldi. Peki şu cümlede, yani cevap olan cümlede ögeleri bulsam Kaan'mış kelimesi ne der, ne derim? Yüklem derim. Ek fiil yüklem olmuş. O zaman cevap yüklemse soru halindeki kimmiş de, yani bu cevabın yerine gelen soru kelimesi olan kimmiş de yüklemdir derim. Aynı şekilde ikinci cümleye bakalım. Ders ne zaman bitecek cümlesinde e, ne zaman yerine bir cevap verelim. Ders saat üçte bitecek. Evet, şu cevapta ögeleri buluyorum. Bitecek yüklem. Bitecek olan nedir? Ders öznedir. Peki ne zaman bitecek dersem bu defa ne derim? Zarf tümleci derim. Saat üçte. Evet, şuradaki ne zamanın yerine ne geldi? Saat üçte geldi. Buradaki saat üçte nedir? Zarf tümlecidir. Madem bu cevap zarf tümleci ise onun soru hali de zarf tümlecidir. Hani bu şekilde de bakabiliriz meseleye. Ya da ilk cümlede olduğu gibi, yani şu ilk kuralda olduğu gibi ne zaman zarf tümlecinin sorusudur. Dolayısıyla burada zarf tümlecidir de diyebilirim. Mehmet kimi aradı cümlesinde ya ilk yöntemi izlersiniz. Kimi sorusu belirtili nesnenin sorusudur ve buradaki kimi belirtili nesnedir dersiniz. Ya da ona cevap verirsiniz. Mehmet Ali'yi aradı derken e, bu cümleleri ögelerini ayırırsak cevap olan cümleyi aradı yüklem, arayan kim Mehmet özne, kimi aradı diyorum. Cevap olan kelime Ali'yi. Ali'yi kelimesi burada belirtili nesnedir. Cevapta bu kelime belirtili nesne ise soruda da bu kelime belirtili nesnedir. Evet, bu yöntemi de uygulayabiliriz. Hemen son noktaya değinelim ve dersimizi bitirelim. Alıntı cümleler ayrı ayrı ögelerine ayrılmazlar. Genellikle e, bulundukları cümlenin nesnesi durumundadırlar. Alıntı cümle dediğimiz cümle herhangi bir kişinin ağzından çıkan sözü hiç değiştirmeden E, cümle içerisinde belirtmek. E, evet, bu cümlede bakıyoruz. Alıntı olan bölüm şu tırnak işareti içerisinde belirtilen bölümdür. Bekir amca onun ipiyle kuyuya inilmez derdi. Hiç değiştirmedim Bekir amcanın söylediği sözü. Zaten tırnak işareti içerisinde belirttim. Ögelerini ayıracağım. Derdi yüklem, diyen kim? Bekir amca, özne. Bakın ne derdi? Ne derdi diyorum ve belirtisiz nesne olarak onun ipiyle kuyuya inilmez derdi. Bu bölüme, yani alıntı olan bölüme ne diyoruz? Belirtisiz nesne. Şimdi e, hani tırnak işareti içerisinde de bir cümle var. Ben bunu ayrı ögesine ayırayım demiyoruz. Çünkü burada da bir yüklem var. Belki o şekilde düşünebilirsiniz. Genel cümle içerisinde hangi ögeyi teşkil ediyorsa ki o öge belirtisiz nesnedir. Bunu belirtiyoruz. Evet. Dersimiz burada sona erdi. Bol bol test çözmeyi ve tekrarda bulunmayı unutmayalım. Hoşça kalın.